Arkadaşlar bugün sizinle Forum Aveiro'yu gezeceğiz. Lütfen başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Pantolonlar 9,99 Euro'dan başlıyor galiba. Bakalım.
And even ask me what I wanted. You make dumb assumptions, clearly not your forte.
Arkadaşlar gelip gelip böyle elbiselere düşüyorum. Yani şöyle bir şey. Ama burası pahalı ya. Bu 22 euroymuş. Bana burası Mango'dan daha pahalı geldi açıkçası. Ama çok çeşit var gerçekten. Ama çok pahalı. Yani şunlar Mango'da ne bileyim 5-6 euroysa burada bir 19 euro falan. 15 euro. 19-15 eurodan daha aşağı bir şey görmedim. Ah, görmüşüm. <laughs> 9 euro, 8 euro ama tabii bu fiyattan başlıyor diyorlar. Başlamıyor biliyorsunuz.
And even ask me what I wanted. You make dumb assumptions, clearly not your forte.
Pantolon mu alsam acaba diye düşünüyorum. Çünkü 13 euroya düşmüş pantolonlar. Ama bilemedim. Burası da soğuk oluyor. Bir tane kot getirmiştim. Şimdi bir başka saçma şeyi denedim. Üstüm hiç olmadı. Ama pantolonu beğendim ben bir tık. Alışverişimiz kaldığı yerden devam ediyor. Nerede kalmıştım? <laughs> Arkadaşlar öyle deniyorum bir şeyler ama henüz daha market alışverişine gelemedim.
Ask me what I wanted. You make dumb assumptions, clearly not.
Pull and Bear'dayız. Pantolonların rengi çok hoş değil mi? Deneyeceğim birazdan bir tanesini ve 10 euroya düşmüş. Bilmiyorum, bayağı hoşuma gitti. Bunlar birazcık değişik. Genel olarak fiyatları buraya göre uygun. İndirimde çoğu şey. Şu an Pull and Bear'dayım. Şimdi şu iki pantolonu ve şu üstü deneyeceğim. Üstüm tulum olduğu için üst deniyorum. Bunun fiyatı 12.99. Bu 22 euro. Bu pahalı ama hoşuma gitti açıkçası. Arkadaşlar bunlar bana olmadı ya. Ay 36 denedim ama bol oldular, anlamadım. 34'lerini denemeyeceğim ya. Yalnız buradaki ışık çok iyi ya. Buradaki ışık şaka mı? Baksana ne kadar güzel. Neyse, Türkiye'de Pull and Bear'dan alışveriş yapmadığımı çok belli etmeyeyim. Neyse, hep kız tarafını çekmeyelim. Birazcık da erkek tarafını çekelim arkadaşlar. Burası da galiba erkek reyonu. Galiba değil, bildiğin öyle yani. Terlikler 8 euro olmuş. Ayakkabılar var. Siyah olan güzelmiş. 12 euro. Ve Bershka'ya giriyoruz. Hadi bakalım burada ne bulacağız. Hiçbir şey almadan çıkan ben o sırada. Ben şu çantalara düşüyorum ya. Ne kadarmış? 19 euroymuş. Vazgeçtim. Düşmüyorum arkadaşlar. Aha, benim tulumumdan buldum. Evet, Bershka'dan aldığımı söylemezsem olmazmış. 9.99'dan başlayan fiyatlarla.
Beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Pantolonlara bakalım. Palazzo pantolon istiyorum. Ama bilemeyeceğim. Oha, ne kadar tatlı. Bunu almamam için bir sebep söyleyin. Şimdi hemen bakacağız o sebebe. 20 euro. Arkadaşlar o kadar beğendim ki sizce buna 8 euro verilir mi? Bir miktar kararsız kaldım. Şimdi Kiko'ya gireceğim. Geçen cesaret edememiştim. Girince alırım diye. İnşallah bir şey almam. Amin. <laughs> Bu videom şu anki kısmı kızlar için gelsin. Bayağı bir indirim var gibi duruyor. Türkiye'deki fiyatları bayağı pahalı ama buraya göre uygun ürünler. Ben lipstiklere bakacağım açıkçası. İzin aldım, dedim ki ürünleri çekebilir miyim? Şimdi bu rengini almaya karar verdim. İnşallah bir şey almam. Amin. 9 euroymuş. Dedim ki neden 6 değil, 7 değil, 9. Çünkü bestsellermiş. Ama çok hoşuma gitti bu rengi. Bilmiyorum. Şimdi Zara'ya gidiyoruz. Burada Zara yok sanıyordum ama varmış. Yani burada derken forumda. Zara'da online'ız arkadaşlar. Bakalım bunlar ne kadarmış. 25 euro. Peki. Geniş açıyla çekiyorum.
Oha, çok şirin. Bugün yeterince para harcadım. Hiçbir şey almayarak bile 17 euro harcadım şu an. Bir palazzo pantolon bulamadım be. 22 euro. Hem bu kadar pahalı hem neden güzel bir şey yok? <laughs> Derken elbisemi buldum. Yani benim elbiseme benzer bir şey. 29 euro. Şu an Zara'dayım. Ama sadece bakıyorum. Daha da bir şey almayacağım. Bir market alışverişi dışında bir de markete gideceğim. Çok harcamışım gibi geliyor. İki tane şey aldım. Birisi yüzüklerdi, birisi de o şeydi. Lip gloss'tu. Şimdi diyeceksiniz Ece nerede saçma sapan şey var onu gösteriyorsun. Ne yapayım arkadaşlar, Zara'da bulduğumu gösteriyorum. Burası kadınlar için anladığım kadarıyla. Üst kat erkekler için. Aynen. Biz burada takılalım böyle. Üst kata çıkmaya gerek yok. <laughs> Şaka yapıyorum. Erkekler sizin için de bir şeyler vardır yani ama şu an kızlar için çekiyorum. Tamam, bu video hepinize gelsin arkadaşlar. Sadece fiyat bilgilendirmesi. Cinsiyet ayrımı yapmaksızın. Arkadaşlar marketi bulamıyorum. Şu anlık Zara ve Mango'yla idare edin. Çünkü gerçekten marketi bulamıyorum yani, yok. Ben yanlış yere mi geldim? Burada sanıyordum. Yok, anlamadım yani. Dolanıyorum. Birinci kata çıktım. ikinci kata gittim. Sıfırıncı kata indim. Market yok. Buradaydı. Öbür alışveriş merkezinde miydi? Şu an forumdayım. Burada vardı yani. Nerede? Arkadaşlar bugün sizlerle bir alışveriş merkezi turu yaptık. Bir market turu değildi ama Zara'yı, Mango'yu vesaire öyle yerleri gezdik ve fiyatlarına baktık. Nedir ne değildir. Videomun sonuna kadar izlediyseniz, izlemediyseniz de lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere.